Selamünaleyküm canlarım. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Biz soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Evet canlar, bugün babam şöyle neydi bu anne?
Yemlik.
Yemlik toplamış.
Şöyle çıkarım da.
Şöyle ayıtladık annemle biraz.
Biraz kartaşmış ya, Kemal'in kulağı duymasın. <laughs> O zaman git de kendin tazelerini topladır bana Leyla.
Ne yine de bulmuş.
He. Leyla ablam ki nasıl dalma. Leyla ablamla gitmiş ya.
Ne?
Leyla ablam iyi toplar.
Aynen.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hümeyra'mın kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım. Evet arkadaşlar, bizleri soracak olursanız Hümeyra'm geldi. Ben evlerimi toparladıydım zaten. Çıtlık ayıtlamaya oturdum. O da ayıtlıyor şimdik. Akşam iftarımızda inşallah yiyecek arkadaşlar bunu. Kemal ille bir ayıtla da bir yıka da yiyelim diyor. Şunlar da karavlık Hümeyra.
Dur bakalım anneciğim şöyle. Ha.
Dur bir de şunu göstereyim. Bak şöyle. Diyorum Kemal karavlıkta topla diyorum, işte topladım ya diyor. Acı çıtlıklar ne? Nasıl toplamış Hümeyra bir bak. Çekmiş Allah'ınızı severseniz arkadaşlar. Kokuyla.
Amanı.
Halbuki biz bunun kokunu mu yiyecek alacak bunlar nasıl yormuş ki? Ama gerçi bıçağı kesmemiştir Ümüş.
Büyük ihtimal.
Evet. La diyorum toplama diyorum, acı çıtlık zaten bizim bahçede de var diyorum. Kendini yorma diyorum.
He.
Yine.
Babam durmaz ya.
He, bir de susamış, ben de gitmeyeydin. Niye gittin de diyorum. Leyla ablamdan 2 gün sonra yine gidersin. Zaten orucumuza 2 gün kaldı.
He, vallahi 2 gün daha ille kalkacak diyorum. Sayıyorum ben de illik sayıyorum arkadaşlar.
Ya bugün kalkacaksın. Bir de yarın kalkacaksın, tamam.
Bir de yarın. İşte onu sayıyorum goya.
Hümeyra'm da yoruldu arkadaşlar. Gerçekten de yoruldu. Akşam biz sahurda Hümeyra'ya gittik arkadaşlar. İlle siz de gelin dedi.
He.
Hem Gamber'i götürdük.
Zaten hazırlıyorum, zaten hazırlıyorum arkadaşlar.
He, vallahi acıdım yemin ederim var ya Hümeyra'm o işiklerden inip çıkarken o yüküyle.
Yani şeyden ne onun adı Yusuf ile yapıyorum. Gamber'le Yusuf'a, Yusuf zaten öyle şeye neydim gelmiyor arkadaşlar. Yumurta haşlayayım da koyayım da yemeğe öyle yok. Aynı yavan gibi geliyorum şuna.
<laughs> Eyvallah biz Kemal abi yalan söylemeyeyim arkadaşlar. Yumurta haşlarım. Akşamdan yemeğimiz nem kaldı mı onu ısıtırım. Onu yer. Yusuf demek ki öyle şeyler de doymuyor Hümeyra.
Doymuyor, doymuyor. Adam ne diyorum 2,5 ekmek yiyor neredeyse.
Maşallah. Biz öyleyik ya vallahi. O öyle alıştırdım onu. Biz de babamı öyle alıştırdık.
He.
Yazık babana ne versen yiyor adam.
Aynen öyle. Ben de şey etmiyorum, kıyamıyorum Gamber'le ikisini. Daha doğrusu Gamber'e şey demiyorum biraz da. Aman hazırlamam diyorum.
Vallahi diyorum.
Ondan sonra acıma yine akşam kalkıyorum. Bunlara çaylarını, şeylerini yine de hazırlıyorum.
Yazık Gamber diyor ya. Bir gün hazırlamadığında
Aç kaldım diyordu.
Olsun bakalım. Evet arkadaşlar, birazdan tantuni yapacağım. Yine Yusuf'un şeysi arkadaşlar isteği.
Yoğun istek üzerine.
Yoğun istek üzerine daha bir de börek yap diyor da onu da artık dedim bir dahakine. Onu bir yesin.
Onu da yarın inşallah.
O gün yap dedim ya milfoy hamuruyla.
He.
İlla ondan yap da yiyeyim canım pek istiyor diyor.
Bir dahakine.
Onu da gayrı bir dahakine yapın. Bugün de tantuni yapacağım. Ne TikTok'ta aman Instagram'da buluyor ne kadar yemek videosu varsa hepsini bana atıyor.
Biraz acıkıyor orada ne olsun.
Acıkıyor hey, gördükçe canım istiyor diyor. Evet arkadaşlar, o zaman etimi doğrarken görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle göğsümü aldım. İnce ince doğrayacağım. Siz tabi göremezsiniz çünkü vallahi ne hallerle şeye durdurdum telefonu çekim yapabilmek için. Şöyle küçük küçük keseceğim. Şöyle şöyle. Ondan sonrasında zaten tantuni gibi keseceğim. Evet canlarım, bugün biraz dün Enes Malik bizde kaldıydı. Enes Malik'le birlikte oturduk oturduk. Ondan sonrasında babam geldi. Çıktıktan sonra da beni bize almaya geldi. Tabi benim motorum hala bozuk. Allah izin verir de bir gün yapılırsa. <laughs> Yani insan bir de arkadaşlar motora alışınca bir değişik oluyor yani, sanki bir tarafı eksik gibi. Çünkü bir yere gidecek oluyorsun, gidemiyorsun. İlla birini arıyorsun. Onun için sana yer yardım oluyor yani. Ben de inşallah bakalım doğumdan sonra kasalı motorumuza kasa alacağız. Yusuf'un motoruna. Öyle ben de onu kullanacağım. Olduğu kadar olmadığı kader demişler. Annem hala çıtlığını ayıtlamaya devam ediyor canlarım. Ben bugün bir de şekerpare yapacağım. Elmas ablam gil gelecek, Hasan abim gil, Leyla halam gil gelecekmiş. Hem de Yusuf'un canı bayağıdır istiyordu. O bahaneyle herkese yapmış olurum. İlk önce şöyle etimi doğrayayım. Etimi doğradıktan sonrası kolay. Şekerparenin yapılışında bir şey yok. Geri kalanı kolay. Evet canlarım, dün videom fazla izlenmemiş. Galiba YouTube'dan dolayı mı neyse artık. Normalde hep yüksek gidiyordu. Yani yine 10.000 izlenmişim ama yeşil yakamadık yani. Onun için canlarım Çok büyük büyük de doğramayacağım. Şöyle doğrayıp yarın da inşallah Aksaray'a gidecek arkadaşlar. Yarına bayram elbiselerimizi alacak, bayramcılıklarımızı. Ben normalde kendime bir şey almayacaktım da yine de yani arkadaşlar elbise olmuyor. Daha doğuma da bir hafta var. Bayramda ne giyeyim ne giyeyim, yine de kendime elbise alacağım bir tane. Bir de sizler yoruma yazmışsınız. Bebek ilk doğduğunda beyaz giydirmek sünnettir diye. Ben de öyle hiç beyaz bir takım almadıydım. Annemle birlikte bir tane beyaz takım alacak. Sadece o gün giydirmek için. Yani sünnet olduğu için. Dinimize göre. Onun için sizleri tabii ki duyuyoruz, görüyoruz yorumlarınızı. Eğer eksiğimiz varsa tamamlamaya çalışıyoruz canlarım. Durmak yok, yola devam diyoruz. <laughs> Dün akşam eve gittikten sonra arkadaşlar koyun toklumuz, yani koyunumuz işte Yusuf şeye götürmemişmiş ahıra, bizim oradaydı. Onun için şöyle acaba ben şöyle içsem gözüküyor ama ben gözükmüyorum. Biraz şöyle çekilirim. Bizim oradaydı. Onu gari emiştirdik. Yazık kuzusuna bakmıyor. Almadı da. Artık zorla büyütecek. Bakalım nasıl olsa yapacak bir şey yok. İnşallah bakalım pazartesi yarın belki yorgun olur Aksaray'dan dolayı. Şey yapacağım arkadaşlar. Salı günü de evimi temizleyeceğim. Normalde zaten evim temiz arkadaşlar da sadece süpürülecek dip bucak. Ondan sonra da gardırobumı falan sileceğim. Aynalarımı. Öyle yani. Bugün dediğim gibi bir de şekerpare yapacağım canlarım. İnşallah onun hamurunu yoğururken de sizlere çekimimi devam ettireceğim.
O zaman şekerparenin hamurumu yoğururken görüşürüz canlarım. Şimdilik ben bunu hemen doğrayayım. Koyun bir kenara. Kendi kendine öyle dursun. Evet arkadaşlar, şöyle hamurumu yaptım. Ama ben de YouTube'dan bakarak yaptığım için, ilk defa hamurunu ilk yoğurduğum için sizlere video çekemedim.
Şöyle bir gösterelim hamurunu. Hı, şöyle biraz elinle şişit kızım.
Bu anne böyle oluyor.
Ne mi?
Bu ondan sonra yuvarlayacağım. Öyle.
Evet, tepsimizi de hazırlayayım, onun içine yap.
Ondan sonra bak düz şişesini aldı, görüyor musun?
Tamam.
Ondan sonra arkadaşlar desenliyorlar. Bu kadar yani bunun şişesi.
Şeyinin Yusuf'a özel arkadaşlar bu. Yoğun istek üzerine.
He, Yusuf bayağıdır belli olur, beraber yapalım. Ondan sonra şöyle yapalım, böyle yapalım diye ona sürpriz olsun.
Hadi bakalım inşallah.
Şöyle ben hinci şey, sen de şişesini hazırlan.
Neyin annem?
Şerbet.
Şerbetin tamam annem, koyayım şerbetini de. Ben de arkadaşlar ne yaptım? Şöyle biraz tezgahımız kalabalık. Çıtlığımı suya ıslattım. Biraz ıslansın. Çorbamı koydum. Hümeyra'm tantunimizi doğramış. Bugün tantuni yapacak arkadaşlar. Yani Hümeyra yapacak. Şekerpare var. Çorba var. Daha ne olsun?
Şey var mı altına yağlı kağıt?
Yağlı kağıt yok.
Niye demediydim?
Unuttum.
Onu da aldırırdık bakkala gitmiş Enes. Ben şimdi
Bir daha salarız ya. Sen yapana kadar salar Enes'i.
bir daha gitmez Enes.
Gider şura değil mi annem?
Şeydi.
Ben de arkamdan çekiyorum. <laughs> Yüzüme çekim geldi.
Şöyle oldu arkadaşlar bakın.
İyi iyi. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. O zaman şey edelim, Enes'i bir salalım.
Hey, hadi bakalım.
Hadi arkadaşlar tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, Hümeyra son hızla. Bu kadar mı oldu? Ha iyi canım.
İyi olmuş mu?
İyi olmuş vallahi.
Tam yaptım ya.
Biraz büyük olmuş ama bunlar daha şişecek biliyor musun? Birer koyun ya mesela.
Soğumaz. He, birer tane koyalım küçüğünü.
Hümeyra'm seni de alım, kusura bakma, yükselen işlem gibi kafanı kesiyorum.
Oh, vallahi yoruldum bir yandan da arkadaşlar.
Vallahi yorgun argın Hümeyra da iş yapıyor arkadaşlar.
Yorgun argın mı?
He vallahi.
Kafasını çekme Murat.
Orucum diyeceğiydi.
Ben de orucum diyeceğim de.
Ay, açtınız ya. <laughs> Ezan okundu arkadaşlar.
İyi ne?
Devramel kavurttuk geldik ya arkadaşlar, onun tadına bak diyor Kemal.
Şey diyor, pasaklı getirme diyor.
Pasaklı diyeydin, bu son teriz diyeydin.
Şöyle de.
Pasaklı getirme iyi olmuyor diyor.
Hı?
İnşallah iyi olur ya. İlk denememiz arkadaşlar, ne yapalım.
İlk deneyim iyi olur zaten Ümüş.
He, ötünden bak arkadaşlar güllaç yaptım Elmas ablam gibi.
İkinciye tuttur ama.
Gayet çok güzeldi. Dün bir tane daha yaptım ya işte attım size.
Dün de Rabia ablangile yaptı o da.
Rabia ablam gibi o da iyi olmamış.
Suyu da kaynıyor. Çorbamız da hazır arkadaşlar. Şeylerimiz de hazır. Bir hemence salata yapacağım. Kamber'le Yusuf da davul parası topluyorlar arkadaşlar. O yüzden gelemediler. Onlar gelene kadar bir salata yapın. Ondan sonracığıma.
Şurayı silmiş anne.
Oraya koymasaydın.
Evet arkadaşlar şöyle şimdi koymaya gidiyorum.
Şöyle yakından alalım. Hadi annem hadi.
Allah.
Ellerine kollarına sağlık. Benim çorbam da hazır arkadaşlar. Şöyle rondodan çektim. Ondan sonracığıma yemeğimiz de hazır. Çıtlığımızı da yıkadık koyduk arkadaşlar.
Ay ama çok yoruldum vallahi.
Bu kadar mı olmuş?
Ne?
Şey devrami.
O yok babam şeye getirmiş, buraya getirmiştir bence.
Ha ne mi?
Bence öyle yani. Bence öyle.
Evet arkadaşlar soframızı serdiğimizde tatlımız piştiğinde tekrardan görüşelim.
Görüşmek üzere canlarım.
Hümeyra abim de ellerini yıkasın.
Evet canlarım. Şöyle şekerparelerimi yaptım. Biraz benim gibi tombul oldular. <laughs> Annem şeyi küçük yaptı dedi ama
Dedim mi? Çünkü malzemeleri katınca ne olacak?
yemeğimizi de yedik canlarım. Halamlar geleceği için şöyle bardaklarımızı da hazırladım.
Çayımızı da demleyeceğim.
Çayımızı da demleyecek annem. Bir şey koydu.
Şerbetin de hazır Hümeyra. Şöyle göster anne.
Şerbetimizi de yaptı annem. Annemin ellerine kollarına sağlık.
Aslında birer birer atsan da geri koysan Ümüş kaşığına ne olur?
Öyle yapacağım.
He.
Sonrasında da üstüne dökeceğim anne.
He, anca öyle alır biliyor musun? Şeyin soğuduysa soğuk bile atabilir. Soğumuş bayağı. Biraz bir 5 dakika dursun.
He, ondan sonra
Şunu da soğusun. Çünkü ikisi de sıcak olursa hamur olur.
aynen hamur olur. Şöyle de 3-5'i de kaldı arkadaşlar orada.
Bulaşıklarımızı da yıkadık arkadaşlar.
Kuru da tatlı oluyor dedik. <laughs> Onu da inşallah eğer şerbet kalırsa şerbetiyle ya bütçeye yaparım.
Heyecan onu da götür çiğimize düzelt onu.
He.
Çayı da demleyeyim de
Şöyle mutfağımızda toparladık canlarım.
He.
Yemeğimizi yedik.
Ya Allah bismillah.
Tatlı biraz geç kaldık tatlıya ama yapacak bir şey yok.
Zaten tatlı çayla içilir anne. Yemeğin yanında içilmez.
He, çayla içildiği için
Gerçi bilmiyorum nasıl herkesin şeysi nasıl bilmem de.
yemekten önce yenilecek hali yok. Yemekten sonra yenilir de.
He.
Öyle yani canlarım. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz böyle olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bana desteklerinizi unutmayın canlarım.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hümeyra'ma bol yorumlar, bol aboneler olun arkadaşlar ki Hümeyra'yı hep beraber yükseltelim. Evet arkadaşlar, Şimdi kaç oldu Hümüş abone? Abone sayısı 4000'e yaklaştı arkadaşlar.
4000'e yaklaştı.
Birkaç abone sayısı kaldı. İnşallah onu da hep beraber gören arkadaşlar. Arkadaşlarına mesela bizi izleyen arkadaşlar eşine dostuna da söyler abone olursa. Evet, Hümeyra'm da büyür arkadaşlar.
Evet canlarım, hepinizi çok çok öpüyorum.
Kanalı da büyür.
Kendinize iyi bakın.
Hümeyra'ma, Neva'ma destek arkadaşlar. Başka kimseye değil.